Merhaba değerli dostlar. Bu seferki videomuzda hız sabitleme ve hız sınırlama nasıl oluyor? Bunlarla ilgili internette, YouTube'da vesaire diğer platformlarda böyle sağlıklı bilgilere erişemedim. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi sistem gayet basit arkadaşlar. Şu an mesela Volkswagen Polo marka aracımızın içerisindeyiz. Burada şurada hemen görmüş olduğunuz tuşa, içerisinde araç olan tuşa bir kere bastığınız zaman ekranda sabitleme ve sınırlayıcı diye iki ibare görüyorsunuz. Mesela ben tekrardan basıyorum. Şu an sabitleme sistemi tıkladıktan sonra buradan OK diyorum. Ee, şu an ben de zaten tikli gözükmekte. Daha sonra örnek veriyorum, şu an altmış iki kilometrelik bir hızla gidiyorum. Şimdi sabitleme sistemimiz aktif. Set tuşuna bastığım zaman bakın ben şu an ayağımı gazdan çektim. Şurada aşağıda hemen yeşil bir ışık yandı ve altmış iki kilometrelik bir hızla gidiyoruz. Bakın ekranda da zaten altmışın olduğu yer yeşil oldu. Diyelim ki artırmak istiyorum. Buradaki cancel'ın yanındaki eksi artı tuşlarıyla birlikte artıya bastım. Bakın arkadaşlar yetmiş oldu orası. Şu an araç yetmiş kilometreye kadar hız sabitleme sistemini aktif ediyor. Ben bunu diyelim ki seksen yapayım şu an. Bakın araç otomatik olarak oradaki yeşil ibare seksene geldi ve seksen kilometrelik bir hızla şu an araç devam ediyor. İptal etmek istediğinizde gayet yine basit. İsterseniz set tuşuna basmadan önce hemen, çok pardon, hemen şurada ana şalteri kaldırın denen ibareye bastığımda bakın şu an hızın düşmeye başladı. Aynı şekilde sınırlayıcı sisteme gelelim. OK dedik. Şu an hız sınırlayıcı hazır konumda arkadaşlar. Set dedim. Bakın şu an elli kilometrenin üzerine araç çıkmıyor. Ben bunu seksene çıkardım. Bakın hatta ibrenin üzerinde şu an seksenden sonrası kırmızı oldu. Ben buna şu an gaz vermeyi deneyeyim. Bakın seksen kilometreyi araç geçmiyor arkadaşlar. Daha sonra gene aynı şekilde sabitleme sistemindeki gibi bu hız sınırlayıcıyı da düşürebilirsiniz. Ben şu an deaktife aldım arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.